Kapıdan kovulsa bacadan girenin sunduğu program olan Şoray Uzun Yolda'nın yolu Adıyaman Besni'ye düştü. Düştü de ne oldu? Ziyafetin tam orta yerine düştü. Buna kaynanası seviyor demezler. Kaynanası damadına affedersin bayılıyor derler. Ekmek aslanın ağzında değil. Ekmek duvarın öte yanında. İlk yapacağımız duvarın öbür yanına geçmek olacak. Kolay da değil açıkçası ama artık şekil şemal yapacağız. Devam edin, devam edin. Tabii bir boğaz fazla geleceğini görünce hafif bir tedirginlik medirginlik durumlarının olması doğal. Kolay gelsin. Kolay, afiyet olsun. Bereketli olsun. Bereketli olsun. Nedir? Aç ayı ne oynar, ne program sunar, ne röportaj yapar, ne de bir şey. Yemek molasından sonra bu yemekleri size anlatacağız. Ama önce çık kayıttan yumul Memo. Niye toplaştık?
Bu işte Besni'nin örf adeti böyle,
Besni'nin urf adeti mi?
evet, adeti misafirperverdir, örfüdür, örfüdür.
Ha, örfü ha.
Evet.
Urf adetinin Besni'de tabii olabilir de yani.
Evet, evet.
Böyle midir adet?
Misafir. Hı?
Misafirlere sofra kurulur böyle.
Evet, sofra kurulur. Evet.
Sen rahatsın tabii, sadece yiyorsun.
Evet.
Yapan düşünsün bunu.
Ha?
Sofrayı kuran düşünsün diyorum.
Evet.
Evet dedi ya. Hacı anne, ne zaman hacca gittin?
Efendim. 3 sene oluyor.
3 senedir bu hac kıyafetini çıkarmadın mı?
Evet, evet. İşte yok çıkardım. Bazı kere gönlüm istiyor. Ben giyiyorum yani.
Bir kere mi gittin sadece?
Ben bir kere gittim. Daha gideceğim inşallah.
Allah
Bir oğlum var. Onu ev vereceğim. Geleceğim inşallah baharda baharda. Ondan sonra da giderim inşallah. Bir daha gideceğim.
Allah tekrar gitmeyi, o mekanları tekrar görmeyi nasip etsin.
He, sağ ol. Sana da nasip ede yavrum. He, amin, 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 amin.
Hacer-ül Esved'e dokundun mu, uzaktan el salladın mı?
Sana. Oho, çok salladık. Elimizi böyle attık, bilmem ne ettik. Oy yazık, kurban olam Allah'a. Darsa sana olsun Allah, darsa sana olsun. Cümlesine olsun, hepsine bir.
Darısı cümlemizin başına inşallah.
He he tabi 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 inşallah.
Bunlar Adana burması mı annem?
Vallahi Adana burması. Evet, Adana, Adana.
Kolunu ağrıtmıyor mu bu taşırken?
Yok, alışkın, alışkın kol.
Senelerdir var zaten o bilezik.
Evet, evet, tabi tabi evet.
Var mı bir ağa hanımlığı?
Var var tabi canım be, tabi var.
Bey ağa mıdır?
Evet ağa bey.
Sen bir ağaya mı gelin gittin?
Ağaya gelin gittim, benim maceram çok yavrum. Varmadım, beni zorla verdiler. <clears throat> İşte herif dedi ki kaçırırım dedi, bilmem ne derim dedi.
Beni verdiler. Ondan sonra da işte <laughs> şimdi seviyorum, daha hala seviyorum. Aman ha herif burada.
Herif burada mı?
He he, hani şurada bir aman. Tabii şuraya.
Az önce konuştuğumuz dayı mı?
Evet evet evet. He, neyse.
Dayı bir gel hele.
Gel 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 dayı gel gel gel. Şoray Bey sana dur dur soracak yavaş yavaş.
Soracağız bakalım.
Ondan sonra güzel herif üstüme destanları söyledi ama şimdi o destanlar yok. Olsaydı okurdu sana. Ne?
Gel hele bir dayım hele bir. Çöm hele bir.
He he.
Buyurduk.
Ey.
İsim?
Saadettin Turgut.
Saadettin. Sizin isim anne?
Zehra Turgut.
Zehra Hanım.
Evet evet.
Sizin evlilik biraz maceralı olmuş Saadettin abi.
O sevinçten diyor hiç.
Neyse.
O sen öyle ya.
Ya yok vallahi yok abi.
Ya. O.
Babam zorla verdi beni.
Ya. Zorla zorla.
Aa, ondan sonra nikaha beni zorla yaparlar. Orada evet demedim.
Demedin.
Demedim evet. Ondan sonra oradaki belediye başkanı filan çepiyi çepe çaldı. Dedi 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 dedi. Ben dedim ben de hiç demedim dedim. Koydum geldim işte. <laughs>
Nikah masasından kalktın.
He, dükkan masasında kalktım.
Kaç yaşındaydın sen anne?
Aman ne 20 yaşamadıydım daha işte. 18-19 yaşındaydım işte.
Sen nerede gördün anneyi?
Benim dezemin kızı ya.
Bir şey teyze olan teyze kızıyım.
Aman teyzemin kızı ya.
Aynı bir köydeydik.
Hiç hiç.
Beni istemeye gelince bu adam da ayağa kalktı, dedi ki vermem dedi. Babam rahmetlik de dedi ki ben dedi anneme dedi ki annem dedi ki vermem. Bacısının oğluydu ha. Annem de dedi vermem dedi. Babam dedi ki ben beşik kertme yaptım dedi. Hiç dedi ben tükürdüğüm tükürüğü kaldırmam dedi. Ondan sonra <laughs> işte ben de varmam dedim. Ben senin kızın değilim dedim. Geç sen kızını ver dedim. İşte zorla beni verdiler.
Niye?
Sonradan da şükür işte çağımız oldu, çoluğumuz oldu. Ne olacak işte geldi geçti işte.
İyi şimdi.
Hey.
Daha yeni mi sevmeye başladın sen adamı?
Ha.
Yok hiç sevmeye başlamadım diyorum, sevmedim. İşte gene de şükür iyi ya ne olacak?
Hiç sevmedin mi adamı?
He hiç sevmedim adamı ama.
Ya yüzüne söylenir mi adamın?
Öyle de.
Öyleyse ben şimdi bu denilecek laf mı?
He tabii
Haydi emam.
Dayı ne bileyim ben.
Ha?
doğrusunu söylersin değil mi ama?
Ya bu söylenir mi adamın yüzüne ben seni hiç sevmedim diye?
Doğrusu. He söyle.
Ne ya?
Yok yok şimdi ben
Kaç yıllık evlisiniz?
50.
50 sene.
50 sene hiçbir kere bile sevmedin mi adamı?
Evet. Yok sevmedim ha bir kere ne nasıl sevmiş işte geldi geçti günümüz. Geldi geçti yavrum.
De bakayım seni hiç sevmiyorum diye.
Ola yok yok sevmiyor. Şimdi seviyorum ayrı yavrum sevmeye başladım. <laughs>
50 yıl sürmüş senin be aşık olman be annem be.
He.
Uzun sürmüş biraz.
İşte. He işte dedik.
Nesini beğenmedin aslan gibi adam, yakışıklı.
Hiç.
İşte köyü de vardı, zengini de her ev iyiydi ama benim hoşuma gelmedi.
Dezemin de oğluydu.
Desem oğluydu.
Nesi hoşuna gitmedi?
Varmam. La varmam dedim.
Hiç.
Be. İşte neyi hiçbir şey işte varmam dedim. Ne diyeceğim?
Niye var mı?
Varmam dedim işte. Sonra babam dedi ki senin dedi öleceğini bilsem dedi gene ben verdim verdim dedi.
Gelen geleceği varsa göreceği de var dedim ben de, değil mi?
Eyvallah.
Kimse he.
Herif aşık oldu.
Ha. Ha.
Ondan sonra hayma yaptı evinin üstüne. Biz de karşı karşıya.
Hı.
Dın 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 sazı çaldı, bu türkü söyledi, sazı çaldı, türkü söyledi.
Ey.
En sonu babam işte getirdi verdi, yazık iyi oldu geçti işte, ne olacak? Neyse.
Adam sana olan aşkından türküler yazdı.
He, evet, evet, evet. To, herif ayak yalın, sakalını böyle bıraktı, deli oldu, dağlara kaçtı, gitti, bilmem ne oldu. İşte en sonu beni verdikten sonra iyi oldu işte, ne olacak?
Yanıyor adam aşkından, sevdandan.
Yanıyor, yandı, yandı, o da nasıl yandı? Yazık böyle kömerez kaldı, körezem kaldı. Yoksa daha iyiydi. <laughs> İyiydi herif. İşte böyle yanık oldu, böyle geçilerin analardan ayrılmaz mı oğlakları?
Biraz sayıklıyor Allah'ım, bu ihtiyarlıktan değil mi bu?
Yok, yok. Ya, ihtiyarlıkta doğrusunu söylüyorum, yok, yok.
Hı? Sayıklıyor bu herhalde.
Neyi sayıklıyor?
Yok, neyse ayıklıyor.
Yani şey etmiş artık zekası. <laughs> Zeka noksanlı. Yoksa halbuki ki sıra geliyor ki efendim bu benim işte veli nimetim.
Ben daha Saadettin, yok, yok asla. He, diyor, diyorum, ben diyorum ki bak, aman Allah Saadettin'i önümde eksik etmesin diyorum bak.
Ben bu olmazsa ha. Ha bitti. Tamam.
Çünkü çocuklar beni öldürür diyorum, mal uçun ha.
Daha ne ya?
Mal uçun.
Ha, öbürü.
Çocuklar beni öldürür, aman yok.
Ha telafi etti
Allah
Saadettin bak.
gitti.
gecinden versin.
Ha.
Allah muhafaza.
Saadettin dedim, aman yok Saadettin'e bir şey olmasın diyorum.
Hı.
Ben şimdi öyle diyorum valla.
Ha. Hı.
Ben ölüm de Saadettin ölmesin diyorum. Ne yapalım?
Kaç çocuk var?
Gördüm.
İşte 5-6 tane var.
Kaç tane anam yani?
Üç kız var.
İki de oğlan işte.
İki tane de oğlan var.
5 tane çocuk var.
Bekir, ben Kemal.
İkisi de geçindi yavrum, sen sağ ol, başın sağ olsun işte. Geçindiler onlar da.
Başını sağ olsun.
Mehmet Turgut Kerime.
Sen şimdi aşık olduğunda anneye vermediler.
Evet, evet.
Sevdandan sazı mı aldın eline sen?
Evet.
Ne söyledin dam tepelerinde bir karış sakalla?
Oho. Hı?
Var mı aklında söylediğin türkü?
Dur ki ben sana söyleyeyim, dur.
Yok.
Bak, Bismillah dedim, çütüme gittim. Bilmem ne dedim, işte tohumu ektim. Bir günün içinde mıraza yettim. Yetiren Allah yetirirmiş deyin. İşte ne türküler söyledi, ne bu derini biliyorum ben. Bu deri. Niye söylemiyorum sen?
Benim aklımda değil ki benim şimdi yok.
Söylesin. Niye aklın ha ben bu derini? Niye?
Aşkından yanarken aklındaydı ama.
Ama şimdi hafıza gitmiş, boş ver.
He ya. He, yok, daha da var.
Ha.
Olur mu canım, az önce
Yok.
Yok yok.
dedin annenin hafızası arızalı dedin.
Hı. Hı.
He ya be.
Biz de beraberdir işte muhakkak ki artık tabii ki yaş.
Şimdi artık türkü söylemiyor musun anne?
Saadet söylüyor be.
Hı, yok yok çok.
He.
Hı.
Şimdi bunun böyle kitabı vardı.
Hı.
Kardeşinin oğlu aldı götürdü ki hep bütün başka şeye çeke. Aa, onları söylesene acı bir kere Saadettin.
Ne şiirim ne ya? Ha?
Niye şehrin ne oluyor?
Ben yalnız onu aklımda değil de şunu dedim bey, Şoray Bey.
Neler vardı? Bir günün içinde mıraza yettim. Nere?
Ya Rab niçin gelmişem bu faniye, nas gülerken ben ağlıyorum acep niye? Böyle gider ise ne olur halim benim, kalmadı takatım, vücudum, canım eridi tenim. Hazretinden kesmezem ben kesin ümidimi, yoksa bu mihnet ve hüsranla bu dünyada gidimi. Saadettin el açıyor, yalvarıyor dergahına, dağlar taşlar dayanmıyor ahuzarına. Dedik ki her şeyi yalan söylüyor bu. Biz haca gittik, çok mesuduk, gittik beraber.
Gittik şükür he. Yok yok Saadettin. Mesuduk da şimdi mesuduk.
Daha ne ya? Mesele bitti.
Önce mesut değildik ya.
Çal eski şeylere saat bu saat, dakika bu dakika.
Ben niye yalan söylüyorum? He.
He. Altıda alacağız.
Ya hayır şimdiden sonra.
Yazık etmişim bir adama be bunca senedir be annenden.
Yok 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 hayır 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 ne yazık.
Sürüp sürüp süründürmüşsün adama.
Ya hayır, herif mutlu.
Ne acılar çekmiştir ki herif.
Herif mutlu mutlu.
Sen de hiç konuşmamışsın be 50 senedir be dayım be.
Hı.
Yürü be! Saadettin abim benim be.
Ben ağlasını konuştum ama ya ağlasını konuştum.
Ne? Niye?
He, ağlasını konuştum.
Niye beğenmemiş biliyor musun?
He, he.
Hey, hey bak ha, işte bundan.
Hı.
Bak nasıl hoşuna gitti.
Hı.
Sen çünkü görünce Zühre işte <laughs> seni çok beğeniyorum. Niye böyle yapıyorsun?
Tabii ya he.
Dımbır dımbır. Öyle değil.
Şımarttı beni şımarttı.
Hı.
Şımartmış seni.
He evet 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 evet.
Şımartmış. El üstünde tutmuş seni.
Ya, ho, tamam.
Bir elini yağda bir elini balda tutmuş seni.
Evet.
İyi.
Biraz sert davranacaktın ki sen
İyi ama.
Yazık hiç sert davranma. Yağmam mı?
Gördün mü ya?
Hanım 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 hanım.
Gördün mü ya?
hanım hanım başına
He.
Ha, tamam, tamam.
çıkarmışsın işte başına başına.
Ha, ya.
Aman başını incitme, aman başını incitme.
Of kafam bıngıldı.
Yok yavrum aman.
Ya.
Demek ne lazımmış? Ara sıra bir heyt lazımmış.
Ya.
Bir buyur bakalım bir dayı.
O da he, o da oluyor ama işte sonra da iyi acı tatlı bizim bağın koruğu, biz de, kötü de desek çocukların hatırı var, ne diyek?
Edemedi, edemedi.
Ya artık şimdiden sonra.
Sen bir kükre bakalım be dayım 50 sene.
Hı?
Bir kükre bakalım be dayım be.
Kürtle, hı? Yok yok.
Kükre kükre.
Küklenmiyor yani bir
Heyt!
Höt!
ökelenmiyor yani he.
Bak bak hoşuna gitti.
Hı, tamam. Ya.
Kora Bey dur dur sana ne diyeyim. Ben şimdi kendine baka baka böyle yüzüne bakıldı. Evet çok çirkin idi. Bey.
Basalla.
Basalla.
Basalla. Köfte.
Bu bildiğimiz içli köfte değil mi?
Evet.
Siz Adıyaman Besni'de buna basalla mı diyorsunuz?
Evet evet.
Basalla diyor. Buna basalla.
Şuna ufa.
Bu da içli köfte.
Hadi.
İçli köfte deriz buna da.
Basalla derler yine başını sal.
Ha, <laughs> ya.
Senin cebi para dolu başında seven adam olunca atarsın kahkahaları ha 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 diye. Adamcağızım da oradan yutkunup bakar.
He.
Adamcağız da kurumuş kalmış ne yapayım ben adamı.
Şimdi benim yemeklerim çok şahane olur. Yemeklerim güzel olur.
En iyi siz mi yaparsınız?
Evet. Ben menşurum. <laughs> Hindi doldururum, oğlak doldururum, Laz böreği yaparım, baklava yaparım.
Kuzu doldurur.
Her şey elimden gelir.
Hepimiz de yaparız yani o işi hepimiz de yaparız.
He, hep bilirim yani.
En uzmanı siz yani.
Uzman benim, ustası.
Bunu artık büyük şehirlerde hanımlar yapmıyorlar.
Evet.
Biraz ağır bir iş galiba.
Ağır.
Biraz meşakkat.
Evet. Çok ağır, çok ağır. Zor.
Nasıl yapılıyor annem bu?
İşte baklava 30 tane açıyorum ekmeğini. Laz böreğinin de 10 tane altına 10 tane üstüne.
İçli köfteyi diyor, basallayı diyorum ya.
Bu mu? Kıymayı kavuruyor. Kıymayı kavuruyor. Bunun içine et de koyuyor. Makine de çekiyor. İşte elimizde oyuyor. Makine de oyuyor. Bunu da işte yuvarlıyor. Et koyuyor içine. Eşkili yapıyoruz. Nohut koyuyor. Çok güzel oluyor yani.
Vallahi güzel oluyor. Normalde biz tariften sonra yutardık ama affedersiniz tadını bildiğim için tarifini özellikle alıyorum.
Evet.
Vallahi üşenmiyorsanız yapın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.